Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Sporting Braga, sahadaki performansı ile son dönemde dikkatleri üzerine çekiyor ve özgüvenli bir futbol sergiliyor. Özellikle hücum hattının etkili bir futbol çıkardığı ve savunma çizgisinin sağlam bir performans sunduğu görülüyor. Diğer yandan, Vitoria Guimaraes, istikrarlı bir performansla ligde kendinden söz ettiriyor, ancak bazı maçlarda savunma hattında aksaklıklar yaşadığı görülüyor. Bu maçta, Sporting Braga'nın dominant bir oyun sergileyeceğini ve gol yollarında etkili olacağını düşünüyorum. Ancak Vitoria Guimaraes'in de gol arayışlarında bulunacağını düşünüyorum, çünkü onlar da ligde iddialı bir konumda bulunuyorlar. Tahmin MS1 oran 1.74.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.